Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bıldırcınlarımız büyüdü, görüyorsunuz, kocaman oldu. Bunları kendi anaç kafesine aktarmayı düşünüyoruz. Ama dişi erkek ayırarak. Hoppala. Orada da tam besiye çekelim inşallah. Ben bunları dişi erkek olarak ayıracağım arkadaşlar. Önce dişileri götürmeyi düşünüyorum. Sonra da erkekleri. Bu arkadaş erkek mesela. Bu erkek. Erkeğimiz çok arkadaşlar. Çok aşırı erkek var. Meraklı erkekler. Hep erkekler atlıyor. Bak bu da erkek atlayacak. Bunları dişi olarak ayırayım. Bakalım hem kaç tane çıkacak. Merak ediyorum. Ondan sonra kafesimize aktarırken orada beraberce devam edelim. Şöyle bir bakın genel durumuna. Gayet hep sağlıklı. Haydi başlayalım işe o zaman. Arkadaşlar ayırdık. Görüyorsunuz. Bunların hepsi erkek. Beyaz iki tane hariç, onları tam emin değilim. Diğer hepsi erkek. Kaç tane dişi çıktı? 11 tane dişi çıktı arkadaşlar. Hoppala uçtu da biri. Hoppala uçtu kerata. 11 tane de dişimiz çıktı burada. Hop zıplamayın. Dişimiz bu kadar az. Ne yapalım? Buna da şükür diyelim. Bakıyorum da hiç bayağı erkek var. Kaç tane erkek var? 3, 4, 7, 10, 13, 19 tane de erkek var. Hey maşallah. Hep erkeğe çalışmışız arkadaşlar. Şimdi bunları ayıkladık. Şimdi bir dişileri oraya götürelim inşallah. Bu arada bunlar kum banyosu yapmayı çok sever. Kum sanıyorlar. Yemin içinde eşeleniyor üçkağıtçılar. Bak bak bak. Yapma yapma. Üçkağıtçılara bak. Erkeği de nasıl anlıyoruz? Şu kafasını görüyorsunuz. Göğsü sapsarı arkadaşlar. Kafada koyu renk oluyor. Daha da koyu olacak. Şu mesela olmaya başlamış bayağı. Göğsü sapsarı. Bu Amerikan Jumbo bıldırcını deniyor. Bunlar da böyle gözüküyor arkadaşlar. Bir size dişi göstereyim. Dişi de hemen dişiyi de belirteyim.
Göğsünü görüyorsunuz. Benek benek siyah. Bu erkekte yoktu. Benek benek siyah olduğu zaman dişidir arkadaşlar. Her yeri aynıdır. Sadece göğsünden belli olur. Ve bunlar biraz daha ergene girdiği zaman poposundan belli olur. Hoppala. Bir tane dedim dişi mi yoksa yok, bu da erkekmiş. Maalesef. Bu seferki de böyle oldu. Bir 15-20 tane de verdik çıkan civcivlerden. Kalanlar da bunlar. Haydi devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik bunların anasına, babasına. Hepsi burada arkadaşlar. Yumurtlamaya başlamışlar. Bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada. Bu arkadaş ikilemiş. Bunlar Amerika jumbolar var. Biraz buraları da bir temizleriz birazdan inşallah. Arkadaşlar bu göze bir koyalım. Bakalım. Hoppala. Biraz zor olabilir. Hem koyup hem atmak. Hoppala. 1 2 3 4 5 7 10 11 bunlar. Yeni yuvanıza hoş geldiniz. Buraya lamba bir koyayım arkadaşlar. Bunlar da anaçlar. Bunlar yumurtayı biraz kesti arkadaşlar da baksanıza tüyde. Maşallah kocamanlar. Dünyaca fark var. Asıl size iri göstereyim arkadaşlar. Beyaz. Texas diyorlar. Hoppala. Arkadaşlar şunların büyüklüğünü görüyorsunuz. Normal bıldırcından çok büyük. Bırak karanlık oldu. Normal bıldırcından çok büyük arkadaşlar. En az yarım kilo var. Abartmıyorum. Bunlardan 3-4 tane yavru aldık. Onun dışında başka yavru yok.
Yemliklerimizi de koyalım ve yem getirelim arkadaşlar. Burası ayrı arkadaşlar, böyle kapatıyorum. Burada dışarıya koydum çünkü burası biraz kokuyu. Kokuyu da dışarı dağıtıyoruz. Onun dışında bir şey gördüm. Horoz dışarı çıkmış. Arkadaşlar hemen koştum. Horozun biri yukarı çıkmış. Gel buraya. Nereye çıkıyorsun sen? Şikayetçiye bak ya. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel, karınları tok gelmiyor, gel. Bunlar da kesime gelmiş. Amca hatırlıyor musun? Bunları beraber almıştık. Pazardan. Kocaman oldular. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kocaman oldular. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel. Maşallah kocaman oldu arkadaşlar. Bunları şimdi oraya atacağım. Bıldırcınları çıkardığım yere. Oraya bol yemleyeceğim arkadaşlar. Yine yem önünde de. Daha besi yemi alayım. Bunları bir kilo aldıralım, keselim arkadaşlar. İbine bak, gel buraya gel. Şikayetçi. Gel gel. Ne diyelim? Hayırlısı bakalım. Kalın sağlıcakla inşallah. Herkese hayırlı günler olsun. Kalın sağlıcakla. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Üzerine alan bütün dostlarımıza selamünaleyküm. Bizi dost değil de arkamızdan takip edip dedikoducu, fitneci arkadaşlar da bizi takip etmesin. Onlarla bizim işimiz yok. Benim kanalımda yeri de yok. Aboneliğini de bıraksın. Kısacası naş olsun gitsin, kaybolsun. Onlar aldı alacağını, lafını aldı ve giden gitti yani kısacası. Selamünaleyküm.